Yönetmenlerimizden başlayalım. Neler söylemek istersiniz? Güzel bir akşam.
Buyurun lütfen.
Hanımlarından diyelim.
Çok severek, çok keyifle çalıştığımız bir proje. İnşallah seyircide de karşılığını bulur. Çok heyecanlı ve mutluyuz.
Sizden de alalım lütfen şimdi. Bu kadro nasıl bir araya geldi? Çekimler nasıl geçti sizin için?
Oo, o kadar <laughs> çok büyük sorular soruyorsun. Nasıl? <clears throat> Yani bu bir süreç tabii yani şimdi bunu uzun uzun anlatamam muhtemelen de. Yani çok çalışıldı, çok itinalı çalışıldı. Herkes bence bir arada olmaktan çok mutlu bu iş içerisinde. Yarından itibaren tepkileri gördüğümüz zaman hep beraber konuşuruz bir daha üstüne.
Evet Gökçe Hanım, sizden devam edelim. Neler söylemek istersiniz?
<laughs> Peki, galiba işle ilgili konuşmak biraz da zor. Ben öyle hissediyorum. Çok fazla böyle biz o kadar yoğun yaşadık ki işin içinde. Şimdi böyle karşı tarafta birine işi anlatmak, süreci anlatmak oldukça zor. Ben de aynı şekilde hem çok heyecanlıyım hem bu işin içinde olmaktan dolayı çok mutluyum. Hem işimden hem <laughs> oynadığım karakterden çok fazla şey öğrendim. O yüzden de hakikaten izledikten sonra sizlerle konuşmayı daha çok isterdim. Zeynep Hoca bu işe kısaca kan, ter ve gözyaşı diyor. <laughs> Ben de sonuna kadar katılıyorum. Gerçekten öyle bir işti. Şimdiden herkese iyi seyirler.
Çok az bir süre kaldı. Çok az bir süre kaldı.
Evet, çok az bir süre kaldı. Yarın seyirciyle buluşuyor. Dilerim herkes de bizler gibi hissederek izler işi.
Yoğun bir dram dizisi olduğunu biliyoruz biz. Birkaç bilgi de siz verebilirseniz. Nasıl bir rolde göreceğiz sizi?
Efendim?
Nasıl bir rolde göreceğiz sizi?
Nasıl anlatabilirim böyle <laughs> bilmiyorum ama
Nasılsa yarın yayınlayacağız biz, isterseniz anlatabilirsiniz.
sonuçta hikaye 1950'lerde geçiyor.
Evet.
İçinde tabii ki yoğun dramı var. Evet, bir anne kız hikayesi izleyeceğiz. Benim için yani en özellikle öncelik yoğun taraf olarak ilk öncelik hikayesini söylüyorum benim açımdan. Çünkü bir annenin kızını geri kazanmak için benim adıma işin en önemli kısmı bu. Bir annenin Yıllar önce kaybettiği kızını geri kazanmak için verdiği sonsuz mücadele benim hikayem, benim gözümde. Onu da en böyle hassas bir yerden ve en derin bir yerden anlatıldığı için bu işin en sevdiğim taraflarından biri o. Ben çok heyecanlıyım, o yüzden galiba şimdilik bu kadarını söyleyebileceğim.
Senaryo okuduğunuzda kesinlikle olmam gereken bir proje mi dediniz?
Öncelikle dedim ki ben bu rolü nasıl oynayacağım? <laughs> Gerçekten çok zor. Çok zordu benim için. Ama sonrasında içine girmeye başladıkça rolün hem çok zorlandım, gerçekten çok zorlandım. Ama hem de bu zorluk benim bir şekilde bir yerden sonra hoşuma da gitmeye başladı. Bir de Matilda'nın dünyasına girdikten sonra bilmiyorum, onun gözünden o süreç içinde, bu diziyi çektiğimiz süreç içinde onun dünyasından, yani gözünden dünyayı yaşamak bana ayrı bir galiba keyif vermeye başladı. Böyle.
Evet Barış Bey, sizden de devam edelim. İmaj değişikliğine gidildi sanırım.
Evet, gidildi. <clears throat> İyi de oldu. Bence güzel de oldu. En azından sete başlarken kendine biraz yabancılaşmak bence iyi geliyor. Benim açımdan hem Zeynep Günaytan hem de Seren Yüce ile beraber bir işin içinde olmak çok büyük bir şans. O yüzden böyle bir zamanı, böyle bir atmosferi tadabildiğim için bütün arkadaşlarımla beraber kendimi de çok şanslı hissediyorum. İlk günden beri hep izleyeceğimiz günün iple çekiyorduk. Geldi çattı. İlk defa önden biraz fikrimiz olma şansı oldu. En azından hikayeyi bildiğimiz için, set atmosferini bildiğimiz için. Oyun üzerine sahnede çok fazla konuşabildiğimiz için neyle karşı karşıya kalacağımızı bu sefer çok daha iyi biliyorduk. O yüzden galiba bu ilk izlemede ilk defa böyle sırtımı yaslayıp tadını çıkara çıkara bir şey izleme şansına sahip olacağım. O yüzden tekrar sizin de huzurlarınızda iki yönetmenimize de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Güzel bir iş oldu bence, yani herkes çok sevecek, beğenecek. Ülke adına yapılmış önemli bir iş benim adıma. O yüzden çok mutluyuz, gururluyuz yani.
Evet Salih Bey, sizden devam edelim.
Benim için de yani verilen her emeğe değmiş bir iş olduğunu düşünüyorum. Herkesin gönlünün çok rahat olduğunu hissediyorum. Herkesin bu anlamda çok mutlu olduğunu hissediyorum. İçinde bulunan ve çalışan herkesin. Şahane bir süreçti. Zaten içerdiği konu itibariyle, atmosfer itibariyle herkesin izlemekten çok zevk alacağı bir iş olduğunu düşünüyorum. İzleyen herkesin de çok mutlu olacağına eminim.
Asude Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Sizin de ilk projenizdi sanırım.
Hı hı.
Neler söylemek istersiniz? Nasıl geçti sizin için?
Zor. <laughs> Ne diyebilirim ki? Zor geçti. Çok zor geçti.
Bu proje size bir şeyler kattı mı peki?
Yani başka bir insan oldum. <laughs> Tabii ki. Yani özellikle Zeynep Hoca ve Seren Hoca'nın sohbetlerimiz bile ya. <laughs> Öyle.
Rolden çıkamadık galiba.
Efendim?
Rolden çıkamadık galiba. Peki Neler söylemek istersiniz?
Yani arkadaşlarım yeterince anlattılar aslında size. Ben de yani böyle bir ekibin içerisinde yer almaktan, böyle bir hikayenin içerisinde olmaktan çok mutluyum. Ben de ortaya güzel bir iş çıktığını düşünüyorum. Yani böyle bir dönemde aile olmaya ihtiyacımız olduğu bir zamanda bu tür bir hikaye izlemek bence seyircilere iyi gelecektir diye tahmin ediyorum. Teşekkür ederim.
Şimdiden hayırlı olsun diyelim. İzleyicisi bol olsun. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza
Biz
Ayağınıza sağlık.
sağlık.
teşekkür ederiz. Sağ olun.